Merhaba arkadaşlar, ben Nygma. Türk sinemasının en önemli filmlerinin bulunduğu Yeşilçam döneminde çekilen bazı filmlerin çok önemli hataları bulunmakta. Filmlerdeki hatalı sahneler çoğu zaman öyle amatörce ki video içerisinde gösterdiğim zaman bu kadar da olmaz diyebilirsiniz. Şimdi o trajikomik sahneleri hep birlikte izleyelim. Araçtaki herkesin indiğini görebilirsiniz. Fakat daha sonra araçta Sadri Alışık birden ortaya çıkıyor. Yaz Bekarı adlı bu filmde araca bindikleri anda gündüz,
Hoş geldiniz, buyurun.
Davetsiz misafir sizsiniz. Asıl siz buyurun.
daha sonra gece,
İyi günler.
inerlerken tekrar gündüz oluyor.
Size de.
Kemal Sunal'ın oynadığı bu filmde aynada önce kamera ekibi, sonra meraklı izleyiciler çok net görünüyor. Hababam Sınıfı filminde tahtada tarih yazılıyken hemen sonraki sahnede yazıların bir anda silindiğini görüyoruz. Sakar Şakir filminde kovaya vurmadan önce kovanın altı önceden delinmiş şekilde gözüküyor. Orhan Gencebay'ın oynadığı bu filmde arabayı arka koltuktan sürmeye çalışması oldukça ilginç durmuş. Salak Milyonerler filminde dört kardeş önce Şevket'in oğulları,
Arkadaşın Şevket'i bildin mi? Kayserili Şevket mi?
He, işte biz onun oğullarıyız.
sonra ise Behçet'in oğulları olduklarını söylüyorlar.
Adı da belli Kayserili olduğu her halında.
Bizi tanıdın mı? Biz senin hemşerin Behçet'in oğullarıyız.
Ben Ali Rıza Bey değilim, tezgahtarıyım buranın.
O nerede?
Çağırdın mı beni?
Uyku ilacını sağdaki bardağa döktükten sonra kıza soldaki bardağı veriyor.
Nişanlanmamızın şerefine.
Adile Naşit'e dikkatli bakın. Bodrum'a inmeden önce giydiği kıyafet
Hadi gelsenize.
indikten sonra bir anda değişiyor.
Nişanlım. Kaçmasın diye abi buraya.
Herif suratla bir patlatayım.
Çerçeveye vurduktan sonra kırılan camlar hemen sonraki sahnede sanki hiç kırılmamış gibi duruyor.
Galiba elim kırıldı. Ama body'yi de
Filmlerdeki ufak tefek hatalar görmezden gelinebilir fakat izlediklerimiz bir sinema sever olarak beni hem güldürdü hem de endişelendirdi. Yeşilçam filmlerindeki hatalar serisinin ikincisini gelmesini istiyorsanız videoyu mutlaka beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beni sosyal medya hesaplarımdan da takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.